İnegöl Belediyesi Şubat ayı Belediye Meclis Toplantısı Sani Konukoğlu Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantıda 3 takrir maddesi olmak üzere toplam 10 gündem maddesi karara bağlandı.
Çok farklı duygular yaşıyor insan. Ben
İnegöl Belediyesi Şubat ayı meclis toplantısı gerçekleştirildi. Bu ayki toplantıda 10 madde görüşüldü.
kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
7 madde oy birliğiyle kabul edilirken bir madde ise oy çokluğuyla kabul edildi. 2 madde ise meclis üyelerinin oy birliğiyle reddedildi.
Tamam, yani Milliyetçi Hareket Grubu çekimser oy kullanacak şekilde kabul edilmiştir.
İnegöl'de bazı cadde ve sokaklara yeni isimler de verildi. Merhum Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in isminin de Yeni İnegöl bölgesindeki 40 metre uzundaki caddeye verilmesi oy birliğiyle kabul edildi.
De birileri hizmet etti. İşte görevler aldılar. Hatta hatırlayacaksınız bunu işte İnegöl'ün efendim belediye yılları adı altında bir kitaba basarak arşivimize de aldık ki o insanlar da unutulmasın.
Ne zaman göndermişler? Kaçmış olmuş. Tamam, ben ona bugün ilgileneyim. Tamam tamam. Tamam, sağ ol.
O insanlar da hizmet etti.
Görüşürüz.
Kim katkı koyduysa hepsinden Allah razı olsun. Bugün de yaklaşık 8 sokak verilmişti herhalde. 8 ayrı sokak ve cadde üzerinde, 8 ayrı noktada sokak ve caddelerimize isimler veriyor olacağız. Başka var mı şey sormak isteyen?
Milliyetçi Hareket Partisi İnegöl Teşkilatı caddeye merhum genel başkanların isimlerinin verilmesinden dolayı İnegöl Meclisi'ne teşekkür etti.
Eksik olmayın. Sağ olun. Yüreğinize sağlık. Evet, buyurun İsmail.